Oyunu iyi oynamadaki diğer faktörlerden biri akıcı oynamakla bağdaştırılabilir. Bazen insanı çileden çıkaracak F P S düşmeleri ve F P S düşüklüğü oyun içindeki performansınızdaki düşüklüğe de yol açabilir. Bu videoda sizlerle birlikte oyun içindeki F P S'inizi yükseltecek yöntemlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmalıyım. Yapacağınız bu ayarlamalar tarafımca eski bilgisayarımda denenmiş ve hiçbir soruna yol açmamıştır. Oluşacak herhangi bir soruna karşı yaptığınız işlemlerin önceki ayarlarını bir köşeye not etmenizde fayda var. Oyun içinden herhangi bir ayarı ise ayarlar, oyun ayarları, varsayılan ayarları sıfırla seçeneğinden eski hale getirebilirsiniz. Bu arada videoyu beğendiğiniz adına bir beğeni atmayı unutmayın dostlarım. Bin beğeniyi zorlar mıyız? Hadi videoya geçelim. Öncelikle benim çok kullandığım F P S yükseltme kodunu açıklama linkinde bulabilirsiniz. Bu kodu Steam kütüphanesi Counter Strike Global Offensive'e sağ tıklıyoruz, özellikler diyoruz, başlatma seçeneklerini ayarla kısmındaki kutucuğa yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Bu kod oyunda kullanılan DirectX sürümünü düşürerek F P S'inizi yirmi otuz değerlerinde yükseltecektir. İkinci yöntemimiz ise oyun içindeki görüntü ayarlarını en minimum düzeye çekerek F P S artışı sağlayabilirsiniz. Üçüncü önemli ayar ise oyun çözünürlüğünü düşürmek. Bu konuya farklı olarak değinmemin sebebi düşük çözünürlükte oyunu oynamak istiyorsanız dizüstü bilgisayarlarında ve masaüstü bilgisayarında farklılık olarak ekran kenarlarının siyah olma sorunu olabilir. Bu sorun eğer oluşursa Google amcaya danışmanızda fayda var. Eğer çözümü bulamazsanız çözünürlüğü eski haline getirmek sorunu çözecektir. Ekran kartı sürücülerini güncel tutmak F P S artışı sağlayacaktır. Nvidia kullanan kullanıcıların oyunu GeForce Experience'dan optimize etmesi F P S artışına katkı sağlayacaktır. A M D kullananlar için maalesef bir taktiğim yok. Küçük bir not. Nvidia denetim masası kısmından üç D ayarları, görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmından benim tercihimi kullan seçeneğini seçip performans kısmına ağırlık vermeleri F P S'i yükseltebilir. Gelin biraz da Windows işletim sistemi üzerinden başka yöntemler deneyelim. Çalıştırı açıyoruz. Msconfig yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Hizmetler kısmından bilmediğimiz yapımcılara ait olan programları kapatmak işimize yarayabilir. Başka bir F P S yükseltme yöntemi ise bilgisayarıma sağ tık yapıyoruz. Gelişmiş sistem ayarları, performans, ayarlar, ilk çıkan seçenekten en iyi performans için ayarla deyip tamam diyoruz. Yedinci yöntemimiz denetim masası, donanım ve ses güç seçeneklerinden yüksek performansı seçiyoruz. Arka plandaki uygulamaların açıp olup olmadığına bakıp bunları kapatmak büyük rol oynayacaktır. Evet, bugün sizlerle birlikte F P S arttırmanın yollarını gördük. Bütün bu işlemlerden sonra hala sonuç alamadıysanız bilgisayarınıza format atmak işe yarayabilir. Bugünlük koni kaçar. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın lütfen ve